Evet, yukarıdaki şekilde ABC ve MDN verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen ABC açısıyla ABC açısı şurası yani MDN açısının MDN burası kesiştikleri noktalar. Bu açının kollarına bakıyoruz. Kesiştikleri noktalar E, F, G, H arkadaşlar. Burası doğrudur. ABC üçgeninin iç bölgesi arkadaşlar bu. Bakın şöyle çiziyorum. A, B, C. ABC üçgeninin iç bölgesinden söz ediyor bu. Böyle parantez koymuş ya. Buradan söz ediyor. Tamamından yani. Şimdi <clears throat> bununla DM ışınının kesiştikleri yer. DM burası. ABC de burası. Kesiştikleri yer neresidir? EG doğru parçasıdır. Bu da doğru arkadaşlar. BA ışını ve DN ışını. DN ışını şununla şu kesiştikleri yer F noktasıdır. Burası da doğru. MDN açısıyla MDN açısının iç bölgesiyle ABC'nin iç bölgesi, bunların kesiştikleri yer F, E, F, H, G dörtgenidir diyor. Yani şurası arkadaşlar. Buradan söz ediyor. Dolayısıyla burası da doğrudur. Cevabımız Denizli. Bütünler iki açıdan büyük olan açının ölçüsü küçük olan açının ölçüsüne bölündüğünde bölüm 5 kalan 0 olmaktadır diyor. Buna göre büyük olan açı küçük açıdan kaç derece fazladır? Şimdi bütünler iki açımız var. Büyük olan açının ölçüsü küçük olan açının ölçüsüne bölündüğünde bölüm 5 oluyormuş, kalan 0 oluyormuş. Büyük olan açı küçük açıdan kaç derece fazladır? Şimdi baktığımızda burası 100 derece. Şimdi burada A'yı B'ye böldüğüm zaman bölüm 5'miş, kalan 0'mış arkadaşlar. O zaman 5 ile B'yi çarptığım zaman A'yı bulmaz mıyım ben? A eşittir 5B'dir. Yani A B'nin 5 katı arkadaşlar. 5 kat artı 1 kat toplamda 180 eşit değil mi arkadaşlar? 6 kat eşittir 180. O zaman ne yapıyorum? 180'i 3'e 6'ya bölüyorum. 30. Küçük olan açımız 30. Büyük olan açımız nedir? 180'den 30 çıkar 150. Büyük olan diyor küçükten kaç fazladır diyor. 150'den de 30'u çıkardım. 120. Denizli arkadaşlar. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından 12 fazlaymış. Birine bir kat dediğim zaman diğeri 2 kat artı 12 oluyor. Eşittir 180 arkadaşlar. 3 kat artı 12. 180 ters işlem yapıyorum. 180'den 12'yi çıkartıyorum. 168 yapıyor. 168'de 3'e bölüyorum. Evet. 56. Bir katımız neymiş o zaman? 56. Yani küçük olan açımız 56'ymış. Küçük olan açının tümlerini sormuş. 90'dan da 56'yı çıkartıyorum. 34 arkadaşlar. Ceyhan.
Diğer tarafa geçtik. Derece cinsinden ölçüsünün değeri M olan dar açının bütünleri tümlerinden kaç derece fazladır demiş. Şimdi dar açı diyor. Dar açının bütünleri tümlerinden kaç derece fazladır? Şimdi bir tane dar açımız var. M'ymiş. Bunun bütünleri ne olur arkadaşlar? Bunu sen 180'den çıkardığın zaman bütünlerini bulmaz mısın? 180 eksi M'dir. Bu diyor bunun tümlerinden tümleri kaçtır? 90 eksi M değil midir? Çünkü M'den M, yani M dar açımızdı. Tümleri dediği için ikisinin toplamı 90 derece olduğundan 90'dan da M'yi çıkartıyorum. Tümlerini buluyorum. Bütünleri diyor tümlerinden kaç derece fazladır diyor. Bu bundan kaç derece fazladır diyorsa bundan bunu çıkartırım arkadaşlar. Çıkardığım zaman burası ne yaptı? 180 eksi M. Bu eksi 90 artı M oldu. M'ler 1 artı 1 eksi olduğu için bunlar 0 olur. 180'den de 90'ı çıkardım. 90. Denizli arkadaşlar. ABD noktaları doğrusaldır. Burası bakın BC, BC, BE'ye dikmiş. Burası dik. Burası dik olduğuna göre burası 40 ise burası 50 olur arkadaşlar. ABC, ABC burası. CBD, CBD burası. ABC'den CBD'yi çıkarmamızı istiyor. Burası 50 ise buranın tamamı 180 olduğu için buraya ne kadar? 130. 130'dan da 50'yi çıkartıyorum arkadaşlar. 80. Cevabımız Adana. Şimdi BA BD'ye dikmiş. Burası dik. 2ABC 3 CBD'ye eşit diyor. Arkadaşlar yani demek istediği ABC'ye 3 kat dersem CBD 2 kat olacak. İkisi bakın bununla bunu çarparsan 6 kat, bununla bunu çarparsan 6 kat yapar. Birbirine eşit olur yani. O zaman ABC açısına 3 kat diyorum. CBD'ye de 2 kat diyorum. İkisini topladığım zaman 5 kat yapar arkadaşlar. 5 kat da 90'a eşit. 1 kat ne olur o zaman? 90'ı 5'e böldüğüm zaman 18 yapar. ABC açısını sormuş. 18'leri 3'ü çarpıyorum çünkü 3 katlı bu. 54 arkadaşlar. Bursa. Şekilde BA BD'ye dikmiş. BA BD'ye dik. BC de B'ye dikmiş. Bak burası dik. Burası dikse buraya ne kalır? 55 kalır arkadaşlar. BC de BE'ye dik. O zaman burası da 35'tir. CBD CBD 55. EBD EBD 35. Birbirinden çıkarmamızı istiyor. 20'dir arkadaşlar. Evet. Diğerine bakalım. ABC noktaları doğrusal ve CBD'nin ölçüsü derece cinsinden değeri 3 basamaklı en küçük doğal sayı olduğuna göre. 3 basamaklı en küçük doğal sayımız nedir arkadaşlar? 100'dür.
CBD 100'müş. ABD açısının tümleri olan açıyı soruyor. Burası 100 ise burası ne olur? 80 olur. Bunun tümleri nedir arkadaşlar? 10'dur. Geçtik. Yukarıdaki şekilde KLM noktaları doğrusal olduğuna göre aşağıdaki hangisi komşu açı değildir demiş. Şimdi AOC, AOC ile COD komşu açıdır. Doğru. Ortak ışını var. AOC ile DOB, DOB. Bu değil. Çünkü AOC, DOB ortak ışın yok. COD, COD burası. DOB, DOB var. Doğru. DOB ile AOD. Doğru. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde KLM noktaları doğrusalmış. Burası 40 olduğuna göre MLR kaç derecedir demiş. MLR. Şimdi 180'den 40'ı çıkardığımız zaman 40, 180'den 40'ı çıkardım. 140 yaptı. 140'ı da 2'ye böldüm. 70 yaptı. Neden böldük hocam derseniz burası bakın açıortay, ikisi de birbirine eşit. Yani 70'e 70 oldu. MLR'yi sormuş. MLR 70 derece. Bursa. Evet. Diğer testimize devam ediyoruz. Aşağıdaki açı türlerinden hangisinin adı veya ölçüsü yanlış verilmiştir demiş. Bunlar birbirine ters açıdır. Doğru. Buraya baktığımız zaman tümler açıdır. Doğru. Buraya baktığımızda bütünler açıdır. Doğru. Buraya baktığımızda komşu açı doğru da x 40 demiş. X 40 değil arkadaşlar. 90'dan 40'ı çıkar. X 50 olmalıydı. Yanlış olan bu. Evet. Bir diğerinin ölçüsünün 4 katı olan tümler iki açıdan büyük olanın ölçüsünü sormuş. Bir diğerinin 4 katıysa buna 1 kat diyorum küçük olana. Büyük olan da 4 kat. 90'a eşit. 5 kat eşittir. 90. 90'ı da 5'e bölüyorum. 18. Yani küçük olan nedir? 18'dir. Büyük olan da nedir? 72 olur o zaman arkadaşlar. Adana. Bütünler iki açıdan büyüğü küçüğünün 4 katı olduğuna göre diyor. Bütünler iki açı. Büyük küçüğün 4 katıysa büyük 4 kat küçük 1 kat. O zaman ne yapar? 5 kat eşittir 180'dir. 180'i de 5'e bölüyorum. 36. Küçük olan 36'dır. Küçük açının tümlerini sormuş. 90'dan da 36'yı çıkartıyorum. 40 pardon arkadaşlar. 54'tür. Adana. Yukarıda verilen D ve R doğrularına göre diyor X kaç derecedir? Şimdi buraya baktığımızda burası doğru açı olduğu için tamamı 180 derecedir. 180'den 80'i çıkartırsam 100 yapar. 100'ü de 2'ye bölersem burası 50, 50 olur arkadaşlar. Bir de şu kısma bakalım. Şöyle baktığımızda burası da 180 derecedir. 50 ile 80'i 80 ile 50'yi topladığım zaman ne yaptı? 130 yaptı. 180'den de 130 çıkardığım zaman ne yapar arkadaşlar? 50 yapar. Yani x'imiz nedir? 50. Ceyhan.
Evet. Burada da x sormuş. Şimdi burası 90 derece. Buraya ne kalır o zaman? 53 derece kalır. Çünkü üçgen var burada. Burası 90, burası 37. Buraya ne kalır? 53 kalır arkadaşlar. Burası 53 ise 180'den de 53 çıkardığım zaman ne yapar? 180'den de 53 çıkardığımız zaman 127 yapar arkadaşlar. Denizli. Aşağıdakilerden hangisi geniş açı olamaz demiş. Bir açının tümleri. Tümler diyorsa zaten ikisinin toplamı anca 90 derece yapıyor. Bu olamaz. Diğerlerinden de bakalım. Bir açının bütünleri olabilir. Üçgenin bir açısı. Geniş açılı üçgen olabilir. Evet. Üçgenin bir dış açısı olabilir. Üçgenin dış açısı da olabilir. Burasına 30 derece veririm. Şurası geniş açı olur. Mesela 150 olur. Cevabımız Adana. Geçiyorum. Elindeki ışık kaynağını 35 derecelik bir açıyla düz aynaya doğru tutan Ali yansımanın şekildeki gibi olduğunu fark ediyor diyor. Tamam. Buna göre AOB'yi sormuş. Arkadaşlar bir geliş açısıyla gidiş açısı aynıdır. Burası 35 ise burası da 35'tir. AOB'yi sormuş. Burası 35, burası 35 ne yaptı? 70. 180'den de 70 çıkardığım zaman ne yapar? 110'dur arkadaşlar. Ceyhan. Şimdi AOB BOC'nin iki katından 10 eksikmiş. AOB BOC'nin iki katından 10 eksik. Ben şimdi BOC'nin iki katı ne yapar? 2 çarpı 30 60 yapar. Bundan 10 eksikmiş. 50. Yani burası 50'ymiş arkadaşlar. AOC kaç derecedir demiş. AOC 50 ile 30 topla 80 yapar. Ceyhan. Yukarıda verilen birinci şekilde AOC noktaları doğrusal olduğuna göre diyor. Aşağıdaki açılardan hangi ikisinin ölçüsü birbirine eşittir demiş. Şimdi AB demiş. Buraya bakalım, bunda bu. Burası 50. Burası 60 ise burası da 60'tır. Burası 90 derece ise burası da 50 olur. Burası 330. Tamam 360 olduğu için burasına 30 kalır. Eşit açılara bakıyoruz. A ile C olacaktır arkadaşlar. Bursa. Yukarıdaki AOB açısının kendisi ve iç bölgesiyle D doğrusunun kesişimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. AOB açısının kendisiyle kendisi ve iç bölgesindeki D doğrusunun kesişimi demiş. Şunun kesişimi. Burada nasıl bir şey oluştu? Burada bir üçgen oluştu arkadaşlar. O zaman ne olur? ODC üçgeni oluşur. Ceyhan. AOD noktaları doğrusal. OB, burası OB, pardon burası OB ışını AOC'nin açıortayıymış. AOC'nin açıortayıymış. O zaman şurasıyla şurası birbirine eşit olacaktır. COB 40 dereceymiş. COB burası 40 dereceymiş. Burası da 40 derecedir. İkisi ne yaptı? 80. Buraya ne olur? Ne kalır? 100 kalır arkadaşlar. BOD açısı, BOD şurayı soruyor bana. 140'tır arkadaşlar. Denizli. Yukarıda verilen AOD noktaları doğrusal olduğuna göre aşağıdakilerden aşağıda verilenlere bakıyoruz şimdi. Şimdi AOC AOC ile DOC bütünlerdir. Doğru. BOD ile BOA tümlerdir demiş. Yanlış. Bütünler olacaktı. BOC ile COD tümlerdir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız 1 ile 3 olacak. Ceyhan yani. Hepinize iyi çalışmalar.